주면 좋겠네. 아하루가 은하수도 보여주면 좋겠네.
Merhaba arkadaşlar. Evet, ufukta aşk var mı? Aşk var mı aşk? Evet. Benim için aşk var mı? Yeni bir aşk var mı? Bir tane şöyle bir sonuç kartı seçeceğim arkadaşlar.
Evet. Bakalım aşk var mı? <laughs> Aşk var mı? Evet. Sizin için aşk var mı? Aşk var. Beyaz atlı prensiniz ata binmiş geliyor. Siz bir müddet önce bir ilişkide büyük darbeler almışsınız. Ve oldukça üzüntü, sıkıntı çekmişsiniz. Size kötü davranılmış bu ilişkide. Ayrılırken de sorunlu olmuş, ilişki anında da sorunlu olmuş. Halbuki siz bir çocuk masumiyetinde başlamışsınız bu ilişkiye ama maalesef işler umduğunuz gibi olmamış. Şu anda bir şefkat, bir sevgi arayışı içindesiniz. Size beyaz atlı prensiniz gelecek ve ileriye dönük hamlelerle gelecek. Yani gelip geçici bir aşk değil bu. İleriye dönük getirileri olan bir ilişki olacak. Ve bu kişi uzak bir yolda, yakında değil. Aranızda şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir. Şu anda tanıdığınız bir insan değil. Evet, her şey çok hızlı gelişecek. Gerçekten somut adımlar atacak kesinlikle. Ve ilişki dengede olacak. Bir müddet ilişkiyi belki bir nişanlık süresi olacak, belki bir arkadaşlık süresi olacak. Ya da nikah yapacaksınız. O süreç öyle geçecek. Akabinde düğünle de pekiştirebilirsiniz. Ya da nişan yapılıp düğünle pekiştirilebilir. O şekilde ya da arkadaşlık bir müddet sonra evlilikle noktalanabilir. Çok mutlu olacaksınız bu kişiyle. Dediğim gibi dengeyi yakalayacaksınız ve geçmiş acılarınızı da bu şekilde unutacaksınız. Bu kişi oldukça ateşli bir insan ve oldukça duygusal. Su grubundan veya ateş grubundan birisi olabilir. Bu kişi Çok kısa da değil, çok uzun da değil, orta boyda ama kilolu bir insan değil. Ve açık tenli bu kişi. Sportif bir yönü olabilir ya da spor bir tarzı olabilir ya da sporla ilgilenen bir kişi olabilir. Dediğim gibi uzak bir yolda bu. Bir aranızda bir yol mesafesi var. Bu kişi yani sizi ilk görüşte aşk dedikleri türden bir aşkla, ilk görüşte aşık olacak. İlk görüşte aşık olacak size. O yüzden hani her zaman kendinize özen gösterin derim arkadaşlar. <laughs> Evet. Bu kişiyle siz dengeyi bulacaksınız. <clears throat> Gerek bu kişi yaşlı bir insan değil. Orta yaşlarda veya böyle 30-40 civarı birisi. Hem parasal yönden hem aşk yönünden hem de eylem yönünden oldukça kudretli bir insan. Kudretli bir insan. Ve sizi gerçekten mutlu edecek. Her zaman dengeyi kurmaya çalışacak. Ve oldukça da şefkatli olduğunu söyleyebilirim. Çocukları da çok seviyor. Ve ilk etapta da hemen sizden çocuk sahibi olmak isteyecektir. Evet arkadaşlar. Bir 5 kart daha alacağım. Kendimi böyle attı. Evet. Bu kişi sizin kaderinizde olan bir kişi. Kadersel süreçte karşınıza çıkacak olan bir kişi. Şu anda zaten tanımıyorsunuz bu kişiyi. Oldukça merhametli, oldukça adaletli ve çocukları da çok seven bir insan.
Zaman zaman aklınıza eski ilişkiniz gelse de siz bu ilişkiye odaklanın derim arkadaşlar. Zaten eski ilişki olsa şu anki aşk var mı açılımında bulunmazdınız. Oldukça çok ayakları yere basan bir insan bu. Tutkulu olduğunu da söyleyebilirim. Gümbür gümbür eylemleri gümbür gümbür. Öyle ufak tefek şeyler yapmıyor bu kişi. Büyük şeyler yapıyor. Küçük şeylerle uğraşmıyor. Detayları sevmiyor. Bir tane daha çekeceğim. Evet. Aşıklar kartı. Evet. Çok güzel bir birlikteliğiniz olacak. Çok güzel bir hem arkadaş hem sevgili olacak. Çok güzel bir denge yakalayacaksınız birlikte. Çok eğleneceksiniz, çok güleceksiniz. Gerçekten hayatınızın aşkı diyebilirim. Ve birbirinize aşık olacaksınız. Birbirinize aşık olacaksınız. Ve en son sonuç kartımızı da böyle bir çekelim hemen. İmparator. Evet. Gerçekten herkesin istediği bir kişi bu. Gerçekten göz bebeği bir kişi. Belki ailenin tek evladı olabilir. Hem zengin hem otoriter hem dediği dinlenen bir insan bu kişi. Yani maddi manevi çok güzel donanımı var bu kişinin. Hem maddi hem manevi çok güzel donanımı var. Tam bir imparator. Tam bir eril. Ve oldukça kudretli bir insan. Yapacağım şey, yaparım dediği şeyi yapabilecek kapasitede bir insan bu kişi. Evet. Size aşık olacak ve sizi asla bırakmayacak. Kurtuluşunuz yok. <laughs> Evet. Şuradan Bir tane kart seçeceğim dedim ama kendi kendine geldi zaten. Bu kişi oldukça mutlu bir kişi ve umutları var geleceğe dair. İşleri tıkırında, herhangi bir problemi yok. Tek aradığı şey aşk zaten. Ben onu da aslında aramıyor da işte sizi görünce artık aşkın eksik olduğunu farkına varacak. Evet, bakalım. Evet, sizi ilk gördüğünde içinden geçen şeyi istedim ben ondan. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Böyle bir aşk yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve şimdi size sistem ne öneriyor? Bir de ona bakalım. Ve bu kart normalde kendini atar. Heh. Evet. Yani şu anda bir çıkmazdasınız şu anda. Siz bir çıkmazda gibi görüyorsunuz kendinizi. Kolay kolay da karar alamıyorsunuz. Bir kararsızlık söz konusu genel yaşantınızda. Bunu çözümleyin. Çözün bu olayı. <clears throat> Evet. Kader çarkı çıkmıştı arkadaşlar. Ve kader çarkı.
Olumlu bir değişiklik zamanı diyor. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans sizden yana. Evet. Hem şanslısınız hem de güzel bir aşk. Hem de maddi manevi dengede olacağınız bir aşk. Evet. Güzeldi. Hoştu. <laughs> Her şey güzel gönlünüzce olsun arkadaşlar. Geriye dönüp bakmayın. O size sadece acı verir. İleriye odaklanın arkadaşlar. Zaten gümbür gümbür bir aşk geliyor sizin için. Hiç geçmişi düşünüp de kendinizi üzmeyin. Sizin için güzellikler diliyorum. Mutluluklar diliyorum. Güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.